Sakalaka makalaka kocaman bir hey yo girişin çok saçma olduğunun farkındayım prenseslerim ama olsun. Bugün sizlerle birlikte yeni YouTube stüdyomuzun turunu yapıyoruz. Bu arada şu anda size inanılmaz derece kısık çünkü şu anda saat yedi çeyrek. Yani gerçekten yedi çeyrek sabah bu arada. Yani sabah daha yani ben e, yani sabah konuşamadım. Yani o yüzden çok da sesli konuşamayacağım prenseslerim çünkü yani erken olduğu için belki komşular falan uyanır diye çok da sesli konuşamayacağım prensesim. Zaten birazdan içeri geçtiğimizde saati de görmüş olursunuz. Neyse zaman hiç beklemeden videomuza geçelim ama videoya geçmeden önce aşağıda gördüğünüz abone butonuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Eğer bunları yaptıysanız hadi videomuza geçelim. Bu arada e, içerisi birazcık şey olabilir, <laughs> e, kötü olabilir çünkü ben e, yani aceleye getirdiğim için bu videoyu çok da yani detaylı dizemedim evi, e, şeyi, stüdyoyu. Yani o yüzden çok da şey olabilir. Yani zaten yeni taşındık buraya da, yani yeni taşındığımız için yani çok da şey yok. Ama ilerleyen zamanlarda daha da güzel olacak. Sizden ricam yani sizden ricam yorumlarda beğenmediğiniz yerleri yazmanız prenseslerim. Çünkü sizin fikirleriniz benim için çok önemli. Ne zaman lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Burası giriş giriş çok bir şey yok ama yakında buralara bitki falan gelecek. Neyse geçelim içeriye. Ve stüdyomuza hoş geldiniz. Ya zaten görmüş olduğunuz gibi saat şu anda yani yedi buçuk. Yani inanmayanlar varsa yani saat şu anda burada. Burada minik bir çekmece raf mı artık o tarz bir şey var. Minik bir ayna, bitki, planlayıcı, tablo, minik bir raf, minik bir kahve köşesi olmazsa olmaz. Yani çok da bir şey yok, boş burası. Şimdi geçelim e, kızlarla hazırlanma artı yani hazırlanma odamıza. Burası da bizim hazırlanma artı makyaj köşemiz prenseslerim. Yani artık burada pankart bile var. Yani işte bu kombini beğenmedim falan. İşte bunu yani böyle yaparak ce-, kombin, yani cevaplıyoruz. Burada daha kıyafet yok yani çünkü buranın inşaatı daha yeni bitti. İnşaat biteli beş gün oldu. Yani o yüzden çok da yerleşemedik. Yani yerleştiremedik burayı. Ya sonra şimdi geçelim içeriye yani stüdyoya. Burada minik bir yemek aparatı var çünkü e, çok fazla masa başında video gireceğiz. Daha çok burada takılıyoruz. O yüzden açmamak için burada minik bir e, yemek aparatı var. Bunlar bizi idare ediyor. Yani tabii ki de evcil hayvanlarımızı unutmadık prenseslerim. Burası da onların minik bir alanı. Evet, iki tane ışıklandırma prenseslerim burada çünkü yani ışık iyi çıkmayabilir falan diye. O yüzden e, ışık ego. O yüzden yani iki tane ışıklandırma koyduk. Burası ekiple yani işte videolarını çektiğimiz yer. Minik bir kamera, e, ekiple fotoğraflarımız, minik bir tablo. Aslında buraya e, kanal logomuzu koyacaktım ama e, profilimizi değişti, yani profili değiştireceğim için ve daha da rengini belirlemedim. O yüzden daha koyamadım ama yakında buraya kanal logomuz da gelecektir. Şimdi geçelim içeriye.
Ve burada da nedense hiç şaşırmadık. Çünkü burada keyfine düşkün, uykusunu alamamış Nida'mız var. Yani Nida var. Şu anda kendisi uyuyor, o yüzden hiç rahatsız etmeyeyim. Burada minik bir bitkiler, burada minik bir ışıklandırma, minik bir bitki, televizyon, koltuk, işte kanepe, iki tane koltuk, bir tane sehpa, e, süs yani o koku, üç tane ışıklandırma ve burası bu kadar. Yani şimdi geçelim son odaya. Ve burası da bizim video alanımız. Yani burada hem video editliyoruz hem video e, karakter edit yapıyoruz ve video planlıyoruz yani. Oradaki video edit logosunu sormayı çünkü onu Edna gerçekten çok istedi ve yani asmak istedi. Ben de tamam dedim, yani benim için sorun yok. Yazılışı gerçekten birazcık kötü çünkü bu Edna'nın e, kendi el yazısı, yani o yüzden <laughs> birazcık berbat olmuş ama bence gerçekten iyi yapmış. Şimdi sizi e, stüdyo turunun sessiz haliyle baş başa bırakıyorum. İyi seyirler prenseslerim. Stüdyo turumuz da böyle prenseslerim. Eğer video fikirleriniz varsa tabii ki de hiç çekinmeden yorumlarda yazabilirsiniz. Hepsini çekeceğimden emin olabilirsiniz. Dinslerim, videonun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Biliyorsunuz. Hoşçakalın. Görüşürüz.